Söyleyemiyorum işte ha! Yıl oldu 2025 Dolar aldı Başını Markete Bir gitsen Portakal bile Alamazsın Koca yıl Ne başardın Her gün Aynı rutinde Ekmek arası taşı ye. Tek varlığın var O da bu Allah size bak Aga gayıl başında ne yapacak? Sonun kesin tomballa Ana babama oturup o ses Türkiye keyfi. Ne bulursa koydun sepette yarısı ölecek kalacak. Her yıl aynı terane İşin sonu boklu. Değil. Noel babamı geldi. Evi soymuş pezevenk Paspasına o pek Haram olsun o kız Peç Ananı öpeyim Baba <laughs> Sabah mutlu uyandın mı Bak aç televizyonu Geldi mi koca zamcıklar aldım mı üçün birini Heves ettin aldın aç Amca geldi ağaca baktı Gavur çocuk dedi gitti Ananı öpeyim amca Karyasın yağsın istedin Sanak yağmur bitirdi Hayallerinin vergisini öde Öyle kul Süvergiye. Mutlu doğallar arkadaşlar. Aa! Ha? Aa, bu sefer bir şey olmadı. Yalarim. Başımla baklo klo, bana vita basno, başına kuzu ye te te te. D.S. ne saçmalıyorsun iki saattir? Yılbaşı şarkısı söylüyorum hocam. Ders boş değil miydi? Biz de adam gibi bir şey söyleyeceğini sandık. Geç yerine. Çocuklar, yılbaşı kur'ansı çekmek isteyen var mı? Evet. Bir susun be! Ben buna karşıyım hocam hiçbir zaman adilce bir hediye verilmiyor. Sen karşındakine oyuncak ayı veriyorsun, o sana babanla çorabı veriyor. Ne yapacağım ben onu, boydan mı giyeceğim? Vallahi DS senden başka kimse öyle idiler vermiyor. Ne demek vermiyorlar? Geçen tike diş macunu hediye ettiler. Hem de dandik marka. Tamam DS sen katılma o zaman. Yok ya. Kimse katılmayacak. El koyuyorum lan hepsi öyle el er koyuyorsun ha? Ömer şuradaki şeker bastonunu görüyor musun? Mu? Tamam tamam anladım. Onu bir yere mi montalarsın? Neren de uyduruyorsun oğlum? Öyle bir şey der miyim? Direkt üstüne oturturum. <laughs> Buyurun ne oldu? Ya hocam bu of bok falan diyor bir şey diyor. Bir gelin şuna bakın ya. Tamam hocam geleyim. Çocuklar Fehmi hoca beni çağırdı da. Ben bir gidip geleyim. O zamana kadar ses. Az önce ne diyor hocam duymadık ki. E niye bağırdın o zaman? <laughs> Ve tablalarla bena kıyısmas, ve tablalarla ko, ve tablalarla bena kıyısmas. Sabahcının otistik şey. Hocam basıyorum, basıyorum, açılmıyor. Ne yapacağım? Allah Allah, bu video mu? Galiba o video. Açın bakalım hocam. Evet kapat Eller havaya bir aşağı It's tezgah time <laughs> Birader saat kaç? Şaka mı lan bu? Karı vallahi bizi unuttan asını satayım. Açılın, tuvalete gitmem lazım. Kapı açılmıyor. Hadi lan oradan. Ula kapıyı kitlemiş kafasına krem şanti yapıştırdım. Abi ben nereye sıçacağım? Avcuma sıç Ömer, avcuma. Anam abi aç avcunu. Lan? Tiki hemen 155'e ara. Kurtarsınlar bizi. şişkoya pişireceğine okula pişir de ayrı gir. O patates çuvalı her evde gömüyoruz zaten bir tane kurabiye. E ee, ne yapacağız şimdi bekleyecek miyiz? Hadi bizim anamız babamız başka yerde. Ula eşekler sizin ananız babanız niye merak etmiyor? Benimkiler hep anneanneme bırakıyorlar. Aaa benimkiler de sürekli aslında benim ailem kutlamıyorlar. Benim için normal gün. Yani sizin için bugün sadece sıkıcı bir gün doğru mu? Ben sana dedim tiki bu kadarı tek yaşamıyorum diye. <laughs> bu koku ne lan? Biz hep beraber oyun oynayarak kutluyoruz. Vallahi çok güzel oluyor. dokunda gel buraya. Umarım partiyi kaçırmamışımdır ha. <laughs> hmm. Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Yoksa bu yıl özel bir kutlama mı var? Tabi ki gel gel balon. Ömer yılbaşı bokuyla bizlere neşeli bir ortam oluşturdu. Katılacak mı? Aa, bu koku da ne böyle? Noel baba sınıfa sıçtım diye yaramazlar listesinde olman değil mi? Yok canım almaz. En fazla bokrular listesinde olursun. <laughs> Aa, çocuklar orada ne öyle? Hadi ama DS git aç bakalım hediyeni. Yok yok ben içindekini zaten biliyorum. Gerek yok birader. Hayır içindekini bilmiyorsun. Aklımdaki ise çok büyük içine zıştım bilgin olsun. kutlu Noeller dese. Ho ho ho. Kutu boş dengir patlıcan gel buraya. Hop kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha hayrına like at. ney Attın mı? Allah razı olsun be ya. West. What What? No.